Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. En başta şunu söyleyeyim, bu benim için arşiv niteliğinde bir video. Ben takıları çok seviyorum. Başlıktan anladığınız üzere. Takı tasarım demeyeyim ya, alıp böyle bir misineye geçiriyorsunuz ve ucuna işte klips bağladığınızda alın size takı tasarımı oluyor. Şimdi boynumda gördüğünüz takılar. Birazdan almış olduklarımı ve almış olduğum ürünleri göreceksiniz. Masada şöyle bir göstermiştim onları. Şimdi 2 gün içerisinde birkaç ürün yaptım. Yani önüme gelenleri dizdim. Herhangi bir tasarım, tabii bu tasarım mı oluyor onu da bilemiyorum. <laughs> Canımın istediği gibi birleştirdim ve karşınızdayım. Değişik işte taşlarla, boncuklarla, kristal taşlar, doğal taşlar ne seviyorsanız bunlar beni çok rahatlatıyor. Kullanmayı da sevdiğim için ve kendim aa evet şu renkte şu renk, bu renkte bu renk diyebileceğim ürünler. Şöyle birbirleriyle kombin yaparak kullanabildiğim. Taşlarım düz mü duruyor, ters mi duruyor? Biri dönmüş. Şöyle nazar boncuklu işte aralara bir şeyler koydum, bir şeyler bir şeyler yaptım. Bu mesela az önce geldi kargodan. Şöyle kırmızı aldım, göz, sarı aldım, yeşil aldım ve bir tane de karışık aldım. Gene bunların da linki var aşağıda, bulabilirsiniz. Gene böyle bir ip koymuşlar içine. Neyse, ben neler yaptım. Şimdi mesela şu ve şuradaki boncuklar şöyle bir kombindi. Bu benim bir kolyemdi. Bozuldu. Yani nasıl diyeyim, patladı, döküldü, dağıldı. Neyse, sonra ben böyle bir şey yaptım. Bunları böyle koydum, onları öyle koydum. Bu rose quartz taş, bu da kristal aventurin olması gerekiyor. Güzel bir taş, size güzel enerji veren bir taş. Seviyorsanız bu tarz şeyleri mesela bununla işte gene şurada gördüğünüzü kombinleyebilirim diye düşündüm. Gene kırık taşlarımdan kombinlemek için böyle bir şey yaptım. Çok hoşuma gidiyor, çok seviyorum. Kullanmayı da çok seviyorum. Severek taktığınızda da zaten size çok yakışıyor. O her neyse, ya da giydiğiniz ya da taktığınız. Gene şöyle bir tane yaptım kırık taşlarla. Şu aralara bir şeyler koydum. Gözlerle falan böyle çok hoş duruyor. Yazın ben çok seviyorum. Elimde bir sürü turkuazım vardı. Onları değerlendirdim ama daha da almam icap ediyor sanıyorum. <laughs> Şöyle şöyle dönmüş. Bu da bir göz boncuğu. Aralara böyle bir şeyler koyarak yaptım. Bunları mezat açık arttırmadan almıştım ben. Dünya Taş sayfasından. Dünya Doğal Taş. Hatta ve şöyle uçlarım vardı. Bunları da koydum ayarlanabilir olmaları için. Bunu böyle yaptım. Bununla beraber kombinlemek için mesela bunu yaptım.
Bunun taşları böyle. Turkuaz var üzerinde. Gene ucuna bir tane zincir koydum. Çünkü elimdeki şu turkuazlarım bu kadardı. Çok hoşuma gitti. Buna bayıldım. İkisini birlikte taktığımda mesela şöyle yaptığımda hoş duruyor. Ya da bununla kombinlemek için yaptım. Bu da çok hoş duruyor. Biliyorsunuz bu sene böyle iri gözler çok moda. Göz boncukları çok moda. Böyle birkaç bir şey yaptım. Şimdi yeniler geldi. Onlarla yapacağım. Göz atabilirsiniz. Yapmayı seviyorsanız siz de bir deneyebilirsiniz. <laughs> Bilmiyorum, ben seviyorum. Hoşuma gidiyor. Eğlenceli, keyifli de buluyorum. Güzel bir hobi oldu benim için son günlerde. Şöyle iyi ki bir karıştırmışım kutularımı. Şimdi bir sürü bir sürü bir şeyler buldum. Onlardan yapmaya devam edeyim. Siz bence neler aldığıma bir bakın. Aşağıda link bulabileceksiniz. Aldığım diğer takıları ve taşları da görün isterseniz. Şimdi videonun ikinci bölümünde bakalım neler var. <laughs> Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Bu çok böyle spontane anlık bir video aslında. Şimdi ben takılarımla oynamaya başlayacaktım. Bugün biraz böyle keyfim yok. Dedim oturayım ve bunlarla biraz oynayayım. Şimdi neler aldığımı size göstereyim. Hangi kutu hangisini de karıştırmış olabilirim ben bunlara bakarken. Fakat linklerini koyacağım, bakabilirsiniz. Doğal taş seviyorsanız, cam boncuk seviyorsanız, takı seviyorsanız bir göz atın. Ben bu sene şu görmüş olduğunuz cam balıklara bayılıyorum ve bunun gökkuşağı gibi renkli olanı da var. Ben niye beceremiyorum bugün kamerayı? <laughs> Farklı geliyor bugün. Şöyle turkuaz. Bunlar bildiğim kadarıyla mercan değil, akik olabilir ya da renkli mercan oluyor bunlar. Böyle aldım ve yanında bir tane de şöyle bana yüzük hediye ettiler. Onu da takayım size. <laughs> Şimdi şöyle bir hediye yüzük gelmişti bununla birlikte. Pars Kreatif'ten. Güzel, gayet hoş bir kolye. Turkuaz seviyorsanız bir göz atın. Gene bir tane balık. O kadar çok balık göreceksiniz ki bugün. Bu da kırmızısı, çok şirin duruyorlar. Ben çok bayıldım bunlara. Şöyle bu da gene kum boncuklardan yapılmış. Bunları böyle birbirleriyle kombinleyebilirsiniz farklı kolyeleri. Çok güzel bir paket yapmışlar. Sonrasında da bir değişik takı. Şöyle de bir bileklik hediye etmiş. Bayağı da süslü, şöyle iplerle falan bağlamışlardı. Çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. İndirimlerde bakabilirsiniz. Takı seviyorsanız yazlıklarda, şehir içinde de artık çok güzel oluyor.
Çok özür dilerim bu arada, alerjim tamam. Ben çok seviyorum. Çok güzel oluyor ya. Renkli renkli böyle takılar. Fimo. Herhalde yanlış söylemiyorum. Fimo boncuk bunlar. Hiç benim böyle bir şeyim olmamıştı şimdiye kadar. Tabii ki gene şu ucundaki cam balığı beni çok çekti kendine. Ve şurada gene cam mavi boncukları var. Bunlar plastik. <laughs> Havuzda, denizde, günlükte genç kızlar çok kullanıyor bunları. Çok hoşuma gidiyor. Çok da beğeniyorum. Çok cici duruyor. Ben de alayım dedim. Neden olmasın? Benim niye olmasın dedim. Ve bir tane daha aldım. Dediğim gibi her şey bugün balıklı. Sürekli balıklı. Ben bu sene gene mavilere de taktım. Şöyle soğuk buz mavisi gibi renge taktım. Dedim onlarla kombinleyebilirim. Bu renk bikinilerim var. Denizde, havuzda böyle dedim takabilirim. Hani suya girince de kararmayacak bir şey olduğu için. Bunu nereden aldığımı hatırlamıyorum. Dediğim gibi aşağıya linke bakarsanız takı linkini orada hepsini bulabilirsiniz. Şöyle almışım gene. Ah! <laughs> Bu da balıklı. Çok farklı. <laughs> Bu farklı renk, en azından mavi değil. Şöyle lilalı, turkuazlı, beyazlı bir balık Fimo kolye ve bunun da sağ olsunlar bana küpelerini göndermişler hediye. Kolyeyi aldım da küpeleri hediye geldi. Küpe kullanamasam da her küpeyi takamıyorum. Güzel, çok düşünceli ve çok hoş bir şey geldim. Taş boncuklarımı da almış oldum. Servi Konsept diye hatırlıyorum ismi. O olması gerekiyor. Şimdi turkuaz nazar boncuklu bir kolye aldım. Dediğim gibi ben bunları kombinlemek için de aldım. Şöyle taş, arada cam gözler var ve ortada bir tane kalbi var. Bunu tek de taktığınızda çok hoş duruyor. Biliyorsunuz bu sene renkli halhallar da çok moda. Gene şöyle küçük bir fimo aldım. Bunu da bir şeylerle kombinleyebilirim diye düşündüm. Bu bu şekilde. Halhallarımı çok beğendim. Böyle bir sürü bir sürü renkli halhal takmak bu sene çok moda. Hem şehir içinde hem şehir dışında bence tatilde falan <laughs> çok güzel duruyor. Bir tane şurada mercanı var. Bu da Afgan boncuk olması gerekiyor. Öyleydi bu da. Şöyle bir halhal. Sonra bir tane de nazar boncuklu halhal. Ben nazar boncuğunu şekil olarak da görsel olarak da çok beğeniyorum. Oldum olası. Sadece bu sene değil, bu sene patlamış <laughs> olabilir ama ben her zaman çok beğeniyorum nazar boncuğunu. Bu da gene Afgan boncuk ve cam nazar göz boncuğu. Bu da böyle. Gene burada da kırık Kırık bir gerçek olmayan taş. <laughs> Bunlar gerçek değil. Ama bunu da gene bir takım bir şeylerle kombin yapacaksanız hoş durabilir. Şöyle küçük bir kalbi var önünde. Böyle isterseniz ayak bileğinize dolayın. Ben öyle de <laughs> düşündüm. Kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz böyle bir sürü bir sürü bir sürü halhallar takacakmışız bu sene. Öyle diyorlar. Şöyle bileklik ya da gene işte ayak bileğinize kullanabileceğiniz ipli, ucuna nazar boncuğu olan ip hediye etmişler bunların yanında. Sonra ben aynı yerden 1-2 gün sonra şunları kestirmiştim gözüme. Bunları aldım. Cam boncuklar. Bunları kendim yapacağım. Çünkü şimdi göstereceğim size. Geçen sene almış olduğum bir sürü kırık dal taşım var. Onları değerlendireceğim. Evdeyken vaktim varken bunları yapayım dedim. Şöyle tek aldım. Bunlar gerçekten kombin yapıldığında çok güzel duruyor. Şöyle renkli göz boncukları. Önce teklileri bir göstereyim. Şöyle şu soğuk mavi ya da mor mavi diyorlar buna. Şöyle <laughs> görebiliyor musunuz? Böyle böyle. Çok böyle turkuazı da çok güzel. Soğuk mavisi de beyazı da çok güzel. Hepsinin aşağıda bulabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Fiyatlarına da bakabilirsiniz. Ben satıcıdan Trendyol üzerinden aldım. Şunlara bayıldım. Kahveli, mavili cam göz boncuklar. Bunları ben turkuazla kombinlemeyi düşünüyorum. Mesela şöyle bir turkuaz da olabilir. Bilmiyorum, bakacağım. Yapmaya çalışacağım bunları bugün. Gene kare pembe var. Bunları da pembe boncuklarla kombinlerim diye düşündüm. Daha soğuk mavi. Bu da gene kahveli ve morlu. Şuna çok taktım. Bu sene bu renk tişörtlere, kıyafetlere, boncuklara acayip taktım. Bundan böyle bir iki kolye çıkarmayı düşünüyorum. İşte bileklik çok kullanamıyorum ben elimde şu plastik saatten <laughs> başka günlük hiçbir şey takamıyorum. Fakat kolye falan seviyorum. Bunlar daha rahat benim için. Bu onluydu. Gene aynısının beyaz onlusunu aldım. Bunu pembelerle de kombinleyebilirim. Turuncularla da kombinleyebilirim. Kırmızıyla da kombinleyebilirim. Güzel olur. Ve son olarak da oradan şeffaf şöyle göz boncuğu aldım. Bu da hoş oluyor. Gene böyle bir bileklik hediye göndermişler ip. Sonra şöyle önümdekilerden devam edeyim. Nelerle kombinleyeceğimi göstereyim size. Bunu ben kendim yaptım. Elimde böyle kırık taşlarım vardı. Bunları Dünya Taş'tan almıştım ben. Mezatlara katılıyorsunuz. Açık arttırmalar oluyor. Açık arttırmalarla almıştım ben bunları.
Ne taşıydı? Çok iyi soru. Bir şey taşıydı. <laughs> Turkuazlar var, onu biliyorum. Bunlar lav taşı diye geçiyor galiba. Çok tam böyle artistik de yapmayayım, bilmiş bilmiş. Öyle diye hatırlıyorum ama bir şey taşıydı. Böyle kombin yaptım fakat şuralarını takmayı beceremedim. Çünkü benim uygun aparatım yoktu sanıyorum onun için. Şöyle klipslerle yapmaya çalıştım. Olduğu kadar. Şimdi şurada çıkıntıları var. Onları düzenleyip beyaz tişört ve kot pantolonla hemen bunu kullanacağım. Şöyle bir mercanım var, şöyle bir turkuazım var. Az önce gösterdiğim taşlarla şunu özellikle dizmeyi düşünüyorum, araya bir şeyler koyup. Sonra bunlar geçen seneden hep almıştım. Ne daha önceki seneden. Gene bir turkuazım çıktı böyle buradan. Şunlardan arıyorum aslında. Kapaklarım yalnız kapağın şeyinde kalmış. O kadar dağınık çalışmışım ki bunlar evde olan göz boncuklarım. Bu evdeki turkuazlarım. Bunlarla işte o kareleri kombinleyebilirim değişik değişik. Bu evde olan turkuazım. Bunları falan hep gerçek taş. Bunları açık arttırmalardan almıştım ben. Şunların dal boncuk olarak geçiyormuş. Farklı renklerine ihtiyacım var şimdi. Şunları hatta kullanacağım birazdan. Onları bulmam gerekiyor. Özellikle beyazını çok kullanacağımı düşünüyorum. Çünkü birçok renkle beyazı çok rahat kombinleyebiliyorum. Gene aynısının mercanı var. Bunlardan şimdi bir şeyler yapmaya çalışacağım. Böyle kırık olanlar da var. Elimde işte mercan, turkuaz ya da sedef. Bunları da uygun boncuklarla aralara bir şeyler koya koya yapmaya çalışacağım. Burada incilerim var. Bunlar gerçek inci bu arada. Bunları falan AliExpress'ten almışım ben hep. Klipsler var içinde <laughs> bir sürü. Tabii AliExpress artık benim için yok. Sonra böyle Afgan boncuklarım var. Bunları da almışım. Bunları da bir yerlerde bir şeylerle böyle kullanırım diye düşünüyorum. Başka var mı ondan? Yok. Şurada göz boncukları kalmış. Bu göz boncuklarımı falan hep dizi şeklinde almıştım böyle. İşte kare diziler ya da yuvarlakları var. Böyle alıyorsunuz. Hatta bunları böyle bile kullanabiliyorsunuz. Bence çok hoş. Şöyle ipler var. Benim ipim 0,3 milimmiş şu an. Ama bunu kalın takı yaparken çift kat kullanıyorum. Ha, takı yapmak benim çok anladığım ve bildiğim bir iş değil. Ben tamamen hobi olarak kendimi oyalıyorum. Geçen gün videoda gördüğünüz şuydu. Bunu bir şöyle bir açtım, baktım o kutuda neler var derken aa öyle yapayım böyle yapayım, bu çıktı ortaya ve her gören de ciddi misin sen mi yaptın, çok cici olmuş, çok yakışmış. Şimdi bununla kombinleyeceğim bir şeyler yapmaya çalışacağım.
<clears throat> Klipslerim genelde bu şekilde. Aralara şöyle bir şeylerim vardı evde. Bunlar şimdi benim için mükemmel bir veli nimet. Nazar gözlerinin, nazar boncuklarının yanına şunlarla koyup böyle aralara taşlar serpiştireceğim. Böyle böyle aralara koymak için bir şeyler, klipsler falan var burada bir sürü. Onları kullanacağım. Yalnız şunlardan arıyorum. Nereden alınır, nerede uygundur. Trendyol'da baktım, gerçek taşlar var. Fakat gerçek taşların fiyatları o kadar yüksek ki. Böyle 100 küsür liralara falan geliyor. Böyle bunlar da gerçek turkuaz bu arada. Çok değerliydi. Bir dizi şeklinde almıştım farklı boylarda. Aralara koymak için böyle minik boncuklarım var. Kalanlardan böyle bir şeyler var. Şu bunlar bir şey bir şey taşı. Bunlar ametistin matı. Onu biliyorum. Burada bazı taşlar var. Şirince'ye gittiğimde falan çok alırdım ben bunlardan. Rose Quartz var. Onu biliyorum. Turkuaz uçlarım var. Şöyle bunları bir şeylerde kullanırım diye almıştım. Burada başka uçlar var. Böyle bunlardan böyle miniş miniş oynayacağım şimdi. Bir şeyler yapacağım. Takılara bakabilirsiniz dilerseniz. Çok güzel ürünler vardı. Bunlardan da nereden alınır? Hobi Dünyam, Dünya Hobi, öyle bir yer buldum. Kendi satış sitesi Trendyol'da falan dediğim gibi çok yüksek fiyatları. Hobi Dünya ya da Dünya Hobi gibi bir şey, oraya bakacağım. Olmadı bir gün Bursa'dayım. <laughs> Çarşıya gidip çarşıda bakacağım boncukçulara, takıcılara falan. İşte vaktim olmadığı için evden çıkamadım. Ama en kısa zamanda gidip bakmaya çalışacağım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür. Seven olabilir, sevmeyen olabilir bu tarz videoları. Benim için arşiv niteliğinde olsun. Neler almışım, neler yapmışım diye. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.